Birlikte tanıyacağız. Burası Registan Meydanı. Sol tarafımızda görmüş olduğunuz şu muhteşem medrese Uluğ Bey Medresesi. Onun karşısında buraya daha sonra eklenmiş olan Tillekari Medresesi, tam karşıda cephesini, kapısını gördüğümüz medresedir. Ve onun yanında Şirdar Medresesi görülmektedir. Fakat şu sağ tarafta gördüğümüz iki tane medrese yokken bu meydanın esasını oluşturan görkemli yapı az sonra içine gireceğimiz sol tarafımızdaki Uluğ Bey Medresesi idi. Uluğ Bey Medresesi çok önemli bir ismin kurduğu bir medrese. Uluğ Bey kendi etrafında, kendi zamanında Kadızade-i Rumi gibi, Gıyasettin Cemşit gibi, Ali Kuşçu gibi o dönemin çok büyük ulemasını toplamış ve bu coğrafyada matematik, astronomi bilginlerinin bir buluşma merkezi olarak bu medreseyi tespit etmiş, tayin etmiş, inşa ettirmiş. 70 tane önemli bilim adamını bu medresede cem ederek o dönemin en ileri seviye astronomi ve matematik çalışmalarını bu medresede yaptırtmış olan kişidir. Hemen sol tarafımızdaki bu görkemli yapı dışarıdan baktığımızda tuğla ve çini işçiliğinin harika bir örneğini göstermektedir. Üzerinde az sonra yakından baktığımızda göreceğimiz hendesi bezemeler, motifler burada kainatın bir kozmos, bir düzenlilik içerisinde yaratıldığını, dolayısıyla bir kaos olmadığını, buradaki incelenen gök cisimlerinin, Utarit'in yani Mergün'ün yörünge hareketlerini tespit etmeye çalışan bu Ali Kuşçu gibi önemli astronomlar, aynı zamanda Zühre'nin, Venüs'ün hareketlerini, Güneş'in Hallu Eşkalil Kamer adlı meşhur eseriyle ayın konumlarını tespit etmeye çalışmış. Dolayısıyla günümüzde isimlerini biz Jüpiter olarak tanıyor olsak da o dönemde Müşteri olarak anılan, günümüzde Satürn dediğimiz o dönemin Zuhal adlı gezegeninin gök cisimlerinin bu bütün hareketlerini tespit etmeye çalışmış, bunlarla ilgili modeller oluşturmuş çok önemli bir medresedir burası. Yani 15. yüzyılda astronomi en canlı neredeydi, nerede incelenmekteydi bütün dünyada diye sorulsa Avrupa'da da başka bir kıtada da şu anda yanı başında bulunduğumuz bu Registan Meydanı'nın ünlü Uluğ Bey Medresesi'nden daha öne çıkan bir yer gösterilemezdi. Uluğ Bey burada Uluğ Bey Medresesi'ni yapmış olmakla kalmadı. Buhara'da da bir medrese inşa ettirdi ve hemen yakınımızda bugün ziyaret edeceğimiz Uluğ Bey Rasathanesi'nde de bu gök cisimlerini yakından takip etmek için bir önemli rasathaneyi inşa ettirmiş oldu. Daha önce görmüş olduğu Meraga Rasathanesi'nin benzerini burada oluşturmak istedi ve burada çok önemli bilginleri toplayarak işte bu şahane medrese vücuda geldi. Burada sevgili dostlar, kübik denklemlerin nasıl, hangi yöntemlerle çözülebileceğine dair formüller oluşturdular. Ondalık kesir problemlerini çözdüler. Matematiğin çok ileri seviye Trigonometrik hesaplamalar yaptılar. Burada Gıyasettin Cemşit başta olmak üzere Ali Kuşçu gibi büyük bilginler Uluğ Bey'in etrafında yer aldılar. Fakat buradaki ilim ortamını sağlayan kişi ve bu medresenin ortaya çıkmasını belki de sağlayan kişi bir Bursalıdır. Kadızade-i Rumi'dir. Uluğ Bey'in hayatını size biraz daha Uluğ Bey Rasathanesi'nde anlatmaya çalışırım. Ama burada size özellikle bu medresede hangi bilginler görev yapmaktaydı bunlarla ilgili birkaç bilgi vereyim. Şu anda o kısım biraz güneş olduğu için burada hikayesini anlatayım. Sonra içeri girerken de etrafında dolaştığımızda da bazı detaylar paylaşmaya devam edeceğim. Sevgili misafirler, bir gün Fatih Sultan Mehmet yanındaki Molla Alaaddin Ali Fenari'ye şunu sormuş. Hakikat arayışı içerisinde olan bilginler üç tane disiplinin altında toplanıyor. Bunlar beyan, burhan ve irfan ehli olan ya sufiler, urefa, arifler, irfan ekolü, ya felsefeciler, filozoflar, bunlar burhan ekolü ya da der beyan ekolü, kelamcılar, İslam bilginleri. Bunlar hakikat arayışı içerisindedir. Fakat der ben merak ediyorum, üçünün birden görüşlerini bir araya getirebilecek olan bir kişi var mıdır, bir şahıs var mıdır? Bunun üzerine Molla Alaaddin Ali Fenari efendim vardır der ve Molla Cami adındaki bu Maveraünnehir bölgesinin büyük bir bilginine Fatih Sultan Mehmet'i yönlendirir. Fatih Sultan Mehmet de hemen ona mektup yazar ve Molla Cami Dürretül Fahira isimli çok değerli bir eser kaleme alarak Fatih Sultan Mehmet'e gönderir. Bunu der inceleyin. Eğer kıymetini takdir ederseniz devamı da gelir. Eğer beğenmezseniz hiç devamını yazmama gerek yok der. Ve Fatih Sultan Mehmet bunu inceler. İşte sevgili dostlar, bu farklı ilim dallarında, farklı disiplinlerde kalem oynatabilen Molla Cami bu medresenin mahsulü olan, bu medresede eğitim görmüş olan bir alimdir. Bu medresenin inşa ettiği alimlerden sadece bir tanesidir o. Ama dediğim gibi burada asıl bu ilim ortamını oluşturan kişi Kadızade-i Rumi, bir Bursalıydı. O yüzden Rumi olarak anılmıştı. Dün hatırlarsanız söylemiştik, Anadolulu olanlara Rumi denmekteydi. Dolayısıyla Kadızade-i Rumi de Bursa'da bugün hala camisi ziyaret edilen, camisinde namaz kıldığımız Koca Naip isimli büyük bir kadının torunudur. Kadı, Bursa kadısı. Bu kadı Mahmud Çelebi torununu yetiştirmiş. Babası erken yaşta vefat edince dedesinden dersler almış. Hem ilim tahsil etmiş Kadızade-i Rumi, hem de ne yapmış? O dönemin en meşhur Osmanlı bilgini olan Molla Fenari'den dersler almış. Molla Fenari ne demiş ona biliyor musunuz? Demiş ki sen burada demiş <clears throat> önemli bir ailenin evladısın. Biliyorum ailen müsaade etmeyecek. Fakat senin riyaziyata meylin var. Matematik bilimlerine, astronomiye ilgin var. Sen der gitmelisin. Nereye? Semerkant civarına. Buralara onu yönlendirir. Maveraünnehir'i işaret eder. Ve Molla Fenari'nin yönlendirmesiyle Kadızade-i Rumi buraya gelir. Buraya geldiği zaman önce, tabii yola çıktığında önce <clears throat> Meşhur Müneccim Feyzullah Efendi'den Konya'da, Konyalı misafirlerimiz olduğu için hemen belirtmiş olayım. Konya'da biraz ders alır. Sonra yanında meşhur Şeyh Bedrettin de olmak üzere, Şeyh Bedrettin, Bedrettin Simavi o dönemde birlikte ders almış Kadızade-i Rumi ile. Sonra buraya kadar gelir. Buraya geldiğinde sevgili dostlar, önce bu bölgenin çok büyük bir kelam alimi olan ve o dönemin farklı ilim dallarında mütehassıs olan bir bilgin olarak Seyit Şerif Cürcani'den dersler alır. Fakat Seyit Şerif Cürcani'nin Şerhul Mevakıf adlı eserine eleştiriler getirir ve hocasını sıkıştırmaya başlar. Hocası da der ki, hocasının yöntemi kelami yöntemdir. Fakat Kadızade-i Rumi'nin çok fazla böyle riyazi ilimlere ilgisi olunca der ki Kadızade-i Rumi'nin ilgisi başka yöndedir. O yüzden onu başka bir hocaya yönlendirir. Kadızade-i Rumi matematik ve astronomi bilimlerinde ilerledikçe o dönemin büyük bilgini olan Ali Kuşçu'nun dikkatini çeker. Ali Kuşçu'nun, düzeltiyorum, Uluğ Bey'in dikkatini çeker. Uluğ Bey'in zaten amacı da Kadızade-i Rumi gibi Bursa'dan gelen bu büyük alim gibi bu riyaziyat bilgilerine ilgi gösteren ulemayı kendi etrafında toplamaktır. Ve ne yapar? 1417 ve 1420 yılları arasında bu şahane medreseyi vücuda getirir. Uluğ Bey'in kendisi aslında bu bölgenin yöneticisidir, hükümdarıdır. Fakat siyaset işlerinden daha fazla ilimi sevmektedir, astronomiye ilgi duymaktadır. O yüzden bu Uluğ Bey'in adını bugün NASA bir kritere verdi. Çünkü o dönemde Uluğ Bey'in bu medresede Kadızade-i Rumi ve Ali Kuşçu gibi büyük bilginlere hazırlattığı Zici Cedid, o dönemde Zic denirdi bu gök cisimlerinin hareketlerini inceleyen cetvellere. Onları <clears throat> en güzel bir formda, doğruya en yakın şekliyle kendi döneminde Uluğ Bey hazırlatmış. Bu sebeple de Avrupalılarca dahi bir sonraki yüzyıllarda takdir görmüş bir bilgindi Uluğ Bey'in kendisi de. Babası Şahruh o dönemde hükmetmekteyken babası adına minberlerde hutbe okuturdu. Kendisi Semerkant ve civarının hükümdarıydı. Fakat vaktinin çoğunu medresede geçirmeyi severdi. Bu Kadızade-i Rumi gibi bilginleri etrafında toplardı. Bir gün bu medresede Kadızade-i Rumi ders vermekteyken Uluğ Bey bir müderrisi görevden almış. Bunun üzerine Kadızade-i Rumi medresedeki görevimden ben istifa ediyorum demiş. Uluğ Bey niçin diye sormuş. Kadızade-i Rumi şöyle cevap olursanız ben ilmin izzetinin olduğunu nereden anlayacağım?
Diye cevap vermiş.
Bir müderrisin her zaman <clears throat> siyasetçilerin karşısında izzeti nefsiyle duran bir alim, bilgin olduğunu, kendisine güvenmesi gerektiğini nasıl anlayacağım demiş. O yüzden müsaadenizle ben görevimden istifa etmek istiyorum demiş. Bunun üzerine Uluğ Bey yaptığı hatayı anlamış, görevini iade etmiş o müderrise ve Kadızade-i Rumi'ye demiş ki merak etmeyesiniz, bundan sonra hiçbir müderrisi görevinden azletmeyeceğiz. İşte sevgili dostlar, Bu medresede o dönemde görev yapan bu bilginler Uluğ Bey'in hamiliğinde, onun koruması altında ne yaptılar? Çok önemli ilmi çalışmalar yaptılar. Bu ilmi çalışmaları yapan bilginlerin en önemlilerinden bir tanesi de Ali Kuşçu'ydu. Ali Kuşçu bu medresede ve Uluğ Bey Rasathanesi'nde görev yaptıktan sonra İstanbul'a geldi. O yüzden onun hikayesini de hatırlayalım. O aslında Uluğ Bey'in yanında yetişmiş. Uluğ Bey ona ferzendi ercümendim diyerekten övgülerde bulunmuş. Yani benim çok faziletli oğlum diyerekten. Bu Ali Kuşçu sevgili misafirler burada çok önemli ilmi hizmetler yaptıktan sonra kendisinin başına ne yazık ki şöyle olumsuz bir hadise gelmiş. Ali Kuşçu'nun kuşçu olarak anılmasının sebebi Uluğ Bey'in yanındaki bir görevli olan babasının hafızı bazi oluşudur. Yani o dönemde sultanın, Uluğ Bey'in doğanlarıyla, kuşlarıyla ilgilenen kişi olduğu için Ali Kuşçu'ya da Ali Kuşi ya da Ali Kuşçu denmiş. O da Uluğ Bey'in yanındaymış. Bu medresede uzunca bir süre Kadızade-i Rumi ile birlikte bulunmuş. Fakat Ali Kuşçu burada ilmi hizmetlerini yaparken bir gün hayatının daha erken dönemlerinde hocasından izin almadan, Uluğ Bey'e bildirmeden Kirman taraflarına, İran'a gitmiş. Demiş ki ben farklı coğrafyaları da görmeliyim ki astronomi konusunda, matematik konusunda kendimi iyice ilerleteyim. Ve sevgili dostlar, Kirman taraflarındayken Hürmüz Boğazı'na gitmiş, Umman Denizi'ne gitmiş, orada Medcezir'i incelemiş. Medcezir hadisesi ay ile ilişkili olduğu için ay ile ilgili güneşin ve dünyanın etrafında bu ay dolaşmaktayken, daha doğrusu dünyanın etrafında dönüp de güneşin hareketleriyle ilişkili pozisyonlar alırken demiş ki acaba nasıl hallere giriyor? Bunun üzerine Hallu Eşkalil Kameri yazmış. Döndüğü zaman Uluğ Bey'e bu medresede takdim etmiş. Uluğ Bey ona demiş ki seni demiş benden izin almadan gittiğin için cezalandırmam lazım. Fakat öylesine bir eser yazmışsın ki bu eserde eksiklik var mı diye kontrol ettim, hatanı tamamlayayım dedim. Fakat beklentimin çok üzerinde, beklentimin çok ötesinde bir eser gördüğüm için seni affettim demiş. Dolayısıyla sevgili dostlar, ilim ve bilim her zaman himaye edildiği yere doğru göç eder. İşte Uluğ Bey de bunu çok iyi himaye ettiği için Ali Kuşçu gibi büyük bilginler her ne kadar daha iyi bilgiler edinebilmek için rıhleler, seyahatler yapmış olsalar da yine Uluğ Bey'in etrafında toplanmaya devam etmişler. Ali Kuşçu, Uluğ Bey'in vefatına kadar buradaki medresede ve rasathanede görevlerine devam etmiş. Fakat Uluğ Bey vefat edince onun oğlu Abdüllatif zamanında burada siyasi kargaşa çıkınca ve artık Babası gibi Uluğ Bey'den sonra gelen oğlu Uluğ Bey'in ilgi duyduğu bu bilimlere hiç ilgi göstermeyince alimleri de önemsememiş. Çünkü Uluğ Bey bilginlere yatırım yapıp parayı daha çok onlara ve onların çalışmalarına tahsis edince bu defa askerler Uluğ Bey'e karşı bir tavır almışlar. Demişler ki ya bu dedesi Timur gibi değil, biz askerleri gözetmiyor. Bunun üzerine Abdüllatif'e, oğluna demişler ki sen demişler biz askerleri gözetecek olursan bu parayı şu ulemaya, bilginlere, gereksiz işlere değil de bize biraz akıtacak olursan biz senin yanında dururuz demişler. Ve babasına isyan etmiş Abdüllatif. Bunun üzerine o isyandan sonra artık bilginler istedikleri patronaj sistemine erişememişler. Bilginin üretiminin devam etmesi için ne gerekir? Haminin biraz para akıtması gerekir. Dolayısıyla bu işler biraz da parayla olur. Ama artık Uluğ Bey olmayınca, onun yerine geçen oğlu parayı ulemaya değil de askerlere verince bu defa sevgili dostlar buradan Ali Kuşçu gibi büyük bilginler ayrılmaya başlamış. Ne yazık ki 15. yüzyılın sadece ilk yüzyılında, ilk kısmında, ilk yarısında yani 1400'lerin ilk yarısında burada büyük çalışmalar yapılmış olmasına rağmen Uluğ Bey'in 1449 senesindeki vefatından sonra buradaki ulema dağılmaya başlamış. O şahane çalışmalar sekteye uğramış ve Ali Kuşçu önce Uzun Hasan'ın yanına Tebriz'e gitmiş. Tebriz'e gittikten sonra birkaç yıl onun yanında bulunduktan sonra ne yapmış biliyor musunuz? Bir gün bir elçi olarak Fatih Sultan Mehmet'e Uzun Hasan, hatırlayalım Uzun Hasan Akkoyunlu hükümdarıydı. O dönemde rakipleri Osmanlılardı. Birinin merkezi Tebriz, ötekisinin merkezi İstanbul'du ve bunlar büyük bir savaşta savaşacaklar. İşte bu savaş öncesinde elçi olarak Ali Kuşçu'yu Fatih Sultan Mehmet'in yanına göndermiş. Altının değerinden kuyumcu anlar. Misali Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu ile birazcık konuşunca onun İstanbul'da bulunması gereken bir alim olduğunu fark etmiş ve yanına davet etmiş. Bunun üzerine Ali Kuşçu sevgili dostlar demiş ki ben bir görev icabı buraya geldim. Görevimi tamamlayayım sonra davetinize icabet ederim diyerekten Uzun Hasan'ın yanına geri dönmüş. Fakat bir süre sonra 200 tane yakınıyla birlikte ve bütün o Semerkant'ın mirasını İstanbul'a taşıyan kitaplarıyla birlikte, bakın o dönemde burada yapılan bütün çalışmaların, astronomi ve matematik çalışmalarının mirası bizim İstanbul'a gelmiştir. Bu sebeple de İstanbul'da Mirim Çelebi gibi, daha sonraki dönemde Takiyüddin gibi büyük bilim adamları çıkmış da işte bu yan tarafımızdaki Uluğ Bey Medresesi sayesinde biraz daha gerçekleşmiştir. Ali Kuşçu Fatih Sultan Mehmet'in yanına gelirken şöyle bir olay yaşanmış. Demiş ki Ali Kuşçu gibi büyük bir bilgin madem ki buraya geliyor, her bir durduğu durakta 2000 dirhem harcayınız. Dolayısıyla onu rahat ettiriniz. Biz şimdi buraya geliyoruz yolculukta. Semerkant'a ne kadar güzel bir otelde kaldık değil mi? Lüks bir otelde. Terliğimiz var, şampuanımız, diş fırçalarımız, her şeyimiz konmuş. Eskiden bu imkanlara erişmek daha zordu. Bu sebeple diyor ki Fatih Sultan Mehmet, onun her mola verdiği yerde 2000 dirhem harcayınız, kendi görevlilerini gönderiyor. Ve Ali Kuşçu Tebriz'den İstanbul'a gelinceye kadar çok rahat bir şekilde geliyor. Yeter ki gelsin diyor, her bir durağına binlerce dirhem harcarız. Ve Ali Kuşçu geldiği zaman sevgili dostlar İstanbul'a Üsküdar'dan Sarayburnu'na, Topkapı Sarayı'nın olduğu alana doğru geçirirken onu Fatih Sultan Mehmet o dönemin İstanbul kadısı olan bir başka Bursalı Hocazade Mustafa Muslihittin Efendi'yi gönderiyor Ali Kuşçu'yu karşılasın diye. Ali Kuşçu'yu karşılamak üzere geldiği zaman Ali Kuşçu tabii o dönemin allamesi. Sadece astronomi ve matematik çalışmamış, fıkıh üzerine eseri var, kelami eseri var, lügatlar üzerine eseri var. Yine bütün bir ilim dallarına dair yazdığı bir ansiklopedi varmış, 20 farklı ilim dalında. Dolayısıyla kendine çok güvendiği için Hocazade ilk önce çok da fazla ciddiye almamış. Bu alim yani beni karşılamaya geldi ama herhalde teşrifat için gönderilmiş sıradan bir kişi. Bunun üzerine Boğaz içine bakmış Ali Kuşçu, İstanbul Boğazı'nı görmüş ve onunla ilgili bir şeyler söyleyince Hocazade Muslihittin Efendi bu boğazın nasıl oluştuğu ile ilgili bazı jeolojik bilgiler paylaşmış. Ali Kuşçu şaşırmış. Ama demiş burada demiş Medcezir hadisesi olmaz. Ben demiş Umman Denizi'nde Medcezir'i gördüm. Bunun üzerine Hocazade Muslihittin Efendi bir din bilgini olmasına rağmen ona Medcezir'in nasıl oluştuğu ile ilgili bir ilmi izah yapmış. Ali Kuşçu daha da şaşırmış. Demiş ki ben bunu bir de şöyle deneyeyim. Dini meselelere konuyu getirmiş. Bu bölgenin büyük alimi olan Saadettin Taftazani ile Seyit Şerif Cürcani'nin bir kelami mesele hakkındaki görüşünü sormuş. Ve demiş ki ben burada Taftazani'yi haklı buluyorum. Bunun üzerine Hocazade demiş ki efendim demiş yanımda bir kitabım var, size o kitaptan bir bahis göstereyim. Bir kitap getirtmiş yanına ve demiş ki ben de sizin gibi ilk önce Taftazani'yi haklı bulurdum. Fakat şu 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 sebeplerle Cürcani'nin daha haklı olduğuna daha sonradan kanaat getirdim. İşte bununla ilgili yaptığım ilmi tetkik de buradadır diye göstermiş. Ali Kuşçu şok olmuş. Zaten Fatih Sultan Mehmet'in amacı Ali Kuşçu'ya bak sen buraya geliyorsun Semerkant'tan ama zannetme ki benim alimlerim de boştur. Bak nasıl adamlar var bunu gör diye karşısına Hocazade'yi getirtmiş. Ve Ali Kuşçu geldiği İstanbul'un doğru bir şehir olduğunu fark etmiş. Oradaki ilim ortamına şaşkınlıkla görmüş ilim ortamını. Ve indiği zaman Fatih Sultan Mehmet sormuş Ali Kuşçu'ya, Hocazade'yi nasıl buldun demiş. Efendim demiş, öyle bir fazıl ercüment şahsiyettir ki, öyle bir faziletli değerli bir adam ki bu. Ben demiş ne Rum'da ne de Acem'de böylesine bir bilgin görmedim deyince, sadece Rum ve Acem'de değil Arap'ta dahi böylesi yoktur diye Hocazade'yi Fatih Sultan Mehmet de methetmiş. İşte sevgili dostlar, o dönemde Ali Kuşçu İstanbul'a geldiğinde Hocazade ile daha sonradan dünür de olmuş ama bazı alimler onu çekememiş. Demişler ki İstanbul uleması, biz demişler payitahtın merkezinde, bütün dünyanın tam ortasında, doğu ile batının arasında büyük bilginleriz. Ali Kuşçu bize ne getirmiş olabilir ki diye biraz şey davranmışlar. Ali Kuşçu'yu çekememezlik yapmışlar. Bunu nereden biliyoruz? Ali Kuşçu Semerkant'a gönderdiği mektuplarda diyor ki İstanbul ulemasının bazıları da beni çekemiyor diyor. Rahatsızlığını ifade ediyor. Hatta o dönemde Fatih'in hocası Sinan Paşa kendisi tenezzül etmemiş, Molla Lütfi'yi göndermiş. Hocazade'den Ali Kuşçu'dan dinle matematik bilgilerini ben senden öğreneyim demiş. Kendi gururuna yedirememiş ben gidip ondan ders alayım diye. Dolayısıyla bu tarz çekememezlikler de olsa Ali Kuşçu İstanbul'un ilim ortamında 1472'den 1474 tarihine kadar bulunmuş. Şimdilik lafı çok uzatmayayım. Yavaş yavaş medreseye girelim. Son olarak toparlamak için şunu söyleyeyim. Sevgili dostlar, burada 1400'lü yılların ilk yarısında o zamanın coğrafyasının bir bilgin şöyle diyor. Eğer diyor 15. yüzyılda uzaydan dünyaya bir adam gelse Semerkant'taki, Hindistan bölgesindeki Babürlülerin ya da bizim Anadolu coğrafyasındaki Osmanlıların halini görse bütün dünyaya bu Türkler hakimmiş der diyor. Dünyaya dışarıdan gelmiş biri olsa diyor. İşte o dönemin Türk ilim merkezlerinin en önemlilerinden bir tanesi sevgili dostlar bu medrese. Şimdi medresenin içine girirken bazı detaylar göreceğiz. Medresenin ortasında çok hoş bir avlu göreceğiz. Uluğ Bey Medresesi'ni ziyaret ettikten sonra Tillekari ve Şirdar medreselerine gireceğiz. Bakın sevgili arkadaşlar, bu cephesinde medresenin tam karşıda, burası bir ilim merkezi olduğu için bir ayet yazılmış. Yukarıdaki ayet yu'til hikmete men yeşâ'u ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Allah dilediğine hikmeti verir. Her kime hikmeti vermişse ona büyük bir hayır verilmiştir. Hikmet müminin yetiğidir. Nerede bulursa onu alsın. Burası da bir ilim hikmet merkezi olduğu için bu ayet bu cephede yazılmış. Diğer cephelerdeki yazılar da çok bilinçli olarak. Medresenin iki yanında, bu medresenin içerisinde bir mescit de olduğu için minareler var. Minarelerin kaidesinde şurada yazan ayet tam karşıdaki Ed-dünya sa'atun tec'alha ta'aten. Dünya bir saat kadar kısadır, onu taate çevir anlamında bir yazıdır. Şu en alttaki beyaz yazı etrafı lacivert şekilde çevrilmiş olan yazı. Tekrar ediyorum. Ed-dünya sa'atun fec'alha ta'aten. Şu karşımızdaki kısmı fec'alha ta'aten sol tarafta. Dünya bir saat kadar kısadır, onu taate çevir anlamındadır. Kufi yazılar da var, onları da göstereyim.